Hı. <laughs> Yeniden bir arada olmak çok güzel. Uzun zamandır ayrıydık. Bu dünyanın en güzel şeyi.
Baksana Len. Kardeşlik yemin ettiğimiz o günü hatırlıyor musun sen de?
Elbette. Bu benden daha büyük ama benimle aynı şeyleri paylaşan bir kızla ilk tanışmamdı. Çok mutlu olmuştum.
Ben de öyle. Küçüklüğümden beri benden büyük erkeklerle büyüdüm. Sonunda senin gibi akıllı, güzel bir kızla tanıştım. Kendimi şanslı sayıyorum. <laughs> Kardeşim, beni unutma olur mu?
Ne diyorsun sen? Biz bir daha ayrılmayacağız. İstesem de seni unutamam.
Hı hı. Birbirimizi özlediğimizde gökyüzüne bakalım. Çünkü hepimiz aynı aya bakacağız o zaman. Ben inanıyorum ki ay bütün özlemleri sahiplerine iletir.
Ah, dinleyin. Bugün gelişmelerle ilgili bazı haberler aldım. Kralın birlikleri arama çalışmaları için saraydan ayrılmış.
O halde bize çok uzak bir yerde olamazlar. Askerler yakında burada olacaktır. Bir an önce buradan gitmeliyiz.
Hı hı.
Eğer öyleyse Tayhan Dağı'na gidip orada saklanabiliriz. Babamın orada kılıç talim yeri var. Küçük olabilir ama çalışmak için mükemmel bir yer. Tayhan Dağı da yılın bu zamanı çok güzeldir. Ben de bu sayede biraz avlanma fırsatı bulurum. Ne dersiniz?
Bence iyi fikir. Temel ihtiyaçlarımızı dağdaki kaynaklardan sağlayabiliriz. Şehre inmek zorunda kalmayız. Bu sayede Çin ordusu güçlü de olsa bizi bulmayı başaramaz. Beladan uzak durur, kılıç talimi yaparız. Bence en doğrusu bu. Ne dersin Lee?
Ben gitmeyeceğim.
Hı? Ama abla sen gitmezsen biz de bir yere gidemeyiz.
Seni düşündüren ne Lee?
Saraya dönmek istiyorum.
Ha? Oradan yeni çıktın. Neden dönmek istiyorsun?
Lee, yeniden bir araya gelebilmek için çok uğraştık. Ama sen dönmek istiyorsun.
Sana söylemediğim bir şey var benim. Yinşen'e bir çocuk verdim.
Kardeşim.
Abi.
Ne diyorsun sen?
Oğlumun adı Tianming. Onun annesi olarak Çin sarayına geri dönmem gerek. Üzgünüm. Sizi kandırdım.
Yinşen... Yinşen seni... Onu öldüreceğim. Öldüreceğim!
Öldüremezsin. O çocuğumun babası. Çocuğum babasız kalamaz.
Artık Yinşen'in kadınısın değil mi? Her şeyden önce onu düşüneceksin. Neden onun lehine konuştuğun, onu kolladığın anlaşılıyor. Ona olan derin nefretimizi unuttun mu? Ustamızın verdiği o büyük mücadeleyi.
Unutmadım. Dedemin dileğini asla unutmam. Ama bu benim elimde değil. Dedemin arzusunu asla gerçekleştiremem.
Git buradan. Yıkıl karşımdan!
Cin abi.
Kendine iyi bak.
Li abla. Li abla. Li abla.
Kardeşim, lütfen sakin ol.
Li abla gitme lütfen. Li abla. Li abla. Li abla. Niçin Çin sarayına dönmek zorundasın?
Çocuğum için. Cin için. Oraya dönmem gerek.
A- anlamıyorum. Çin kralının çocuğu olsa da onu oradan çıkartabiliriz. Cin abi onu kabul edecektir. Ben de ona bakmana yardım edeceğim.
Len, senin olduğu gibi benim de bir kaderim var. Hatırla, nerede olursak olalım hep aynı aya bakacağız, bunu biliyorsun. Öyle değil mi?
Gitmene izin vermiyorum abla. Seni rahatsız eden bir şey varsa söyle. Ben sana yardım edebilirim. Bu her neyse birlikte çözüm bulabiliriz.
Len, ben gidiyorum. Sözümü dinle. Cesurca yoluna devam et, endişelenme. Sen sonsuza dek mutlu ol. Şimdi söz ver bana.
Lia abla! Cin abi! Cin abi! Cin abi! Lia abla gerçekten gidiyor. Git durdur onu.
Demek bunu biliyordun. Çin kralından çocuğu olduğunu.
Kardeşim, düşündüğün gibi değil.
Değilse sen söyle ne o zaman? Gerçeği sen söyle bana.
Ben, ben...
Sen de beni hep kandırdın. Beni beklettin, umut verdin. Umutlarımı ve özlemimi bana geri verin. İkiniz de beni kandırdınız.
Kardeşim, sen sakin ol. Onu bulup getireceğim.
De!
De! Kardeşim! Hmm. Kardeşim, neden yaptın bunu?
Saraydan ayrıldığımızdan beri geri dönmeye karar vermiştim.
Ne?
Eğer böyle kaçarsak Yinşen bizi dünyanın öbür ucuna kadar takip eder. Çin'in elindeki güçle bunu yapması zor da değil hem. Ama benim çocuğum Tianming hayatı boyunca oradan çıkamayacak. İzole yaşayacak. Böylesi bir yaşam masum bir çocuk için çok acımasız, bu korkunç. Haksızlık bu.
Bir adım sonrasını çok düşünmüşsün. Planın ne? Bunu sonsuza kadar cinden saklamak mı? Tianming onun oğlu.
Onun kişiliğini biliyorsun. Özoğlunun sarayda olduğunu bilse asla geri durmaz. Canı pahasına onu kurtarmaya çalışır, biliyorum bunu. İkimiz de çok iyi biliyoruz. Dışarıdan birinin Çin sarayına girmesi çok tehlikeli. Buna bir de çocuğu çıkarmasını ekleyelim. O yüzden durdurmazsak onu. Kendi oğlunu bir daha hiç göremez. Bu ölümden daha beter değil mi?
Ama o seni yanlış anladı. Şimdi bütün bu acıya tek başına katlanmak zorundasın.
Acıyı bir kişinin çekmesi, o acıyı herkesin paylaşmasından iyidir. Abi, saraydan ayrıldıktan sonra bir şeyin farkına vardım ben.
Neymiş o?
Len Cin'e aşık. O Cin'i çok seviyor abi. Biliyorsun Len, küçüklüğünden beri savaşçı Gani ile dünyayı dolaşmış. Cömert ve çok akıllı. Düşünüyorum da Cin'le beraber olursa eğer kılınç tekniğinde ustalaşmasında yardımcı olabilir. Bu iyi bir şey değil mi abi? Cin'in tek bir arzusu var. Dedemin dileklerini yerine getirmek. Tianming'in varlığını öğrenirse bu onu kaygılandırır. Elini kolunu bağlar. Abi, söz ver bana. Cin'in gerçeği öğrenmesine izin vermeyeceksin.
Sanmıştım ki seni saraydan çıkarmakla doğru olanı yaptım. Daha çok acı çekeceğini düşünmemiştim. Dediğin gibi. Len'in Cin'i beğendiğini ben de fark ettim. Ama düşündüm ki bazı insanların kaderi böyle çiziliyor. Birini tüm kalpleriyle severler. Karşılık görmeseler bile bunu asla dert etmezler. O kişinin yanında olabilmek onlar için yeterlidir. Fazlasını beklemezler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.